Adam sessiz, sebepsiz aşklarının uğultusunu dinleyerek, hatta ve zaman zaman bu seslere içten içe yanıtlar yetiştirerek yürüyordu. Kaldırımı kendisinden büyük yolda. Bulutlar vardı. Mor, gri, beyaz, kül rengi bulutlar. Bu mor, gri, beyaz, kül rengi bulutlara baka durdu bir süre. Ve yürüdü adam. Mor, gri, beyaz, kül rengi bulutların gözetiminde kendisi kaldırımından küçük yolda. Simitleri gerçekten gevrek ve sıcaktı vapurdaki simitçinin. Simitleri satılsın da para kazansın diye bağırmıyordu. Bir gerçeği dile getiriyordu insanca. Ama kimse inanmıyordu. Adam inanıyordu ve belki de bu yüzden buluştu gülücükleri vapurun çok kuytu bir yerinde. Suya baktı adam. Sudaki yüzüne, kendisine. Kim, nerede ve ne zaman kendisidir? Deniz, parıltısı gözde yansıyan, mavilere giyinik bir sonsuzluktu o zaman. Maviden siyaha kaçak ve mora meyilli, alışık gözlere yeni yeşil gökkuşakları sunmaya üretken, çılgın bir ıslaklık. Islandı gözleri. İndi vapurdan. Vapur rahatladı. Hafifçe gerindi kaptan. Adam ince ince gülüyordu. Körpe körpe, köpüre köpüre cilveleşen denizin kıyısında. Yakışıklı mıyım diye sordu bıyıklı adama. Bıyıklı adam orada değildi. Duymazlıktan geldi. Bıyıklı bir adama yakışacak davranış değildi. Ama bıyıklı adamlar davranışacakları zaman bize sormuyorlardı. Çok az insan bilir soru eklerinin ayrı yazılması gerektiğini. Bıyıklı adam da bilmiyordu zamanın düşünceden ayrı yazılacağını. Yakışıklı sayılırsın dedi dilsiz kadın. Yıllar yılı herkesler onun kör olduğunu sanmışlardı. Kör olmadığını görememişlerdi ve yine yanılmışlardı. Yanılmışlıklarını yinelemişlerdi de denebilir. Ama bu gerçeğin façasını değiştirmez. Zaten hangimiz değiştirebildik ki az buçuk gayri safi milli hasıla telaşlanmalarını?
Değiştirmek gibisi var mı? Dönüşmek gibisi. İçine ha gayretlik getirdiğin küçük evrak çantası ve özel kalem müdürü yaşantısının içinde bir çıban asilliğinde aykırılaşmak. Birinci adam olmak da zor. Yoldan geçen adamın sesi olmakta. Ya da hiç zamanlanmadığı halde bir teşrifatçının teşrifatına sanık olarak en arkadan kendi filmini izlemek de var. Kadın ürkek ve çorabı kaçmışçasına tedirgin ve trafik kurallarına özenli adımlarla geçti kırmızı ışıktan. Söyleniyordu. Neden sevgililer için el teri paylaşımında bulunamıyorum? Seni seviyorum. Öyle mi? Niye? Söylenmiş replikleri yinelemek mi bütün işimiz? Yoksa dar ağaçlarının iz düşümüne serpiştirilmiş doğruları mı doğrultmaya didiniyoruz? Kadın, dalları salkım saçak özentili bir ağacın gariban gölgesine sokulurcasına sessiz bir çığlık attı. Teri diz boyu otobüs sıkıntısının içinde. Ben otobüste değildim ki. Kırmızı ışıkta durmaya çalışıyordum. Neden başkasına ait kendi kaderimin tayin hakkı? Adam bankta, kadın otobüste terlemekte. Saatler zamanın olağan seyrinde, sancı içinde. Belki birbirlerine verebileceklerinin çoğunu tüketmişler görücü yöntemi yazgılarında. Ama yine de anne sütü sıcaklar saklıyorlar. İkili düşlere yamanacak. Görseler, sezebilseler, konuşacak bir konu başlığı ortaya atmanın ve paylaşmanın deli deşik sevincini. Merhaba, nasılsınız? Siz kimsiniz? Ben nasılım? Siz o musunuz? Sağ olun. Tanıştığımıza memnun olmak isterim. Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Sağ olun, kullanmıyorum. Kadın bankın biraz gerisinde durdu. Karşıya baktı, karşılara. Kimi kimsesi olmayan nice kimseler bakıyor. Kirli duvarlara yazılı, çok zaferler özlemiş yazıların artık soyut resim olmuş haline diye düşündü. Siyahla umut yazılmış, polis beyazla silmiş diye düşündü. Diye düşünmek özgürce. İsteyen istediğini diye düşünebilir diye düşündü. Adam rüzgara aldırmadan bakıyordu kadına. Kadının küçük ama dik başlı, varlığını her fırsatta duyurmaya çabalı armut memelerine.
Keşke öyle oturmasaydı kadın. Keşke düşlediğim gibi amaçlı, sonuçsuz yolculuklara hazır, ölümle alaylı bir huzurla bırakı düşü oturuverseydi. Merhaba diyebilseydim. Siz kimsiniz, nedensiniz sorabilseydi. Merhaba dedi adam. Merhaba dedi kadın. Oysa az geride olmamış bir sevda böyle bitmişti. Sana söylemeliyim. Haksızlık bu. Ama öyle incesin ki ya kırılırsan bu dikensiz akşamüstü. Bileklerim incinir, yüreğim burkulur inan. Sana bitti demek, üzgünüm söylemek, kal gitme, ben giderim, ben ölürüm, hasretler eritirim omuriliğimde. Ayrılalım. Dur, düşürme gözlerini katışıksız hüznüme. Hayır ağlama ne olursun. Gemilerin çürür batak sularımda. İntiharlara jilet olur. Acım sırrına erdirmez. Ne olursun ağlama. Biliyorum hazır değildin. Beklemiyordun ama o güzel gözlerini yalanlamak. Ama ben seviyorum. Neden? Ağlama ne olur. Gözyaşın hüzün büyütür. Damlar yüreğime geceleri. Kapa parantez. Şiire inanır mısınız diye sordu adam. Şair misiniz diye sordu kadın. Kadife pantolon giymişsiniz, ne güzel. Kalçalarınız federe, memeleriniz ufacık. Onun da öyleydi. Ama hiç kadife pantolon giymezdi. Gri, yırtmaçlı bir eteği vardı, çok sık giydiği. Saçları kısaydı. Kısa saçlarına gri etek yakışırdı. Gri etek giydiğinde saçları yırtmaçlı bir kısalığa bürünürdü. Bilirdi uzun gömlek sevdiğimi ve yaprak dolması. Asıl işimiz bilmek değil. Kısa saçları, gri yırtmaçlı eteği ve uzun gömleğiyle severdi beni bilmeden. Okumak isterdim şiirlerinizi dedi kadın. Yüzünüz sivilceli, kadife pantolon giymişsiniz. Dudaklarınız öldüm mü ölesiye güzel. Yanaklarınız anlatılmamalı. Şarap içiyoruz yanaklarınızın rengine. Bankta falan değil, evdeyiz şimdi. Saz çalıyorum. Türküleri paylaşıyoruz. Kimsenin imzası olmadan. Bütün türkülerimiz ve şarap anonim. Demiri toz ediyorlar. Sevgiyi yoz. Güzel uyak. Ben de şiir yazıyorum insanlara rağmen. Neden insanlara rağmen? Oysa insanlar için olmalı. Yok ya. Niye?
Bir kinaye gülüşle kaldırdı şarap kadehini kadın. Demek tartışacağız. Demek sözcükleri ayıklayıp, seçip savuracağız birbirimize. Ne güzel, ne sıcak. Öpmeli o dudakları düşüncesi. Adamın içinde kıvranıyordu aç bir salgı gibi. Yüzünün sıcaklığında döllenme isteği. İlk öpüşmeler. Sabah, zamansız uyanmalarda duyulan uyku hasreti. Kırılasıya susamışken durup bir süre izlemek berrak suyu. Kimi öfkelerden alnının akıyla sıyrılması insanın. Öpüşerek gidilir gizlerin kol kola gülümsediği yere. Öpüşüyorlardı. Dudaklardan beyne transit taşımacı sinirlerin cümbüşü duyuluyordu kulaklarında. İri, öpbenili dudaklar. Öpüşüyorlardı. Hiç tanınmayan toprakları eşeler gibi. Suları göbekten damlatır gibi geceye. Saatler geçiyordu, daha öncekiler gibi. Biri öncekinden yanlış, biri berikinden yalnız. Akrep yelkovana alışık. Alışmışlık işte. Bir vazoyu her zaman aynı yerde görmemenin, görmek istemenin aşağılığı. Biz alışmayacağız değil mi? Zamanlar, zamanların peşi sıra, belkili, acabalı, herhaldeli bir alışmışlığı yürütüyorlardı. Dudaklarda öfkenin, sevincin, birini, bir şeyi bulmuşluğun izleri ve kaybetmek korkusu. Sarıl bana. Son bir kez belki ama ne olursun sarıl. Öpüşelim yine. Binlerce kez hükümran olduğum o dolgunluklar neden ırak şimdi sevincimin dalga dövmüş kıyılarına? Neden daha öpbenili bu ölüm dudaklar? Neden iç kıran heyecanlar, yangılar üretiyor bin akşam dayandığım duvarlar? Öpüşelim. Peki dedi kadın. Son ve tek. Öpüştüler. Öpüşmek denirse. Üşmek değildi. Üşmek yoktu. Sadece öpmeye telaşlıydı adam. Sevişelim dedi adam. Son ve tek. Hayır, yapamam. Hayırlar, yapamamlar uzaktı. Olmazlar öykü. Başkasını seviyorum dedi kadın. Ona karşı. Yani öyle işte. O, demek o. Onlar var artık. Ama benim, bilmiştim sıcak şiirimsi bel kıvrımını. Nasıl olur da, nasıl olur sorusunu sorar olurum. Demek şimdi o tüttürüyor şiirimizi. Biz yazmadık mı? Düşümüzden, tırnağımızdan arttırmadık mı?
Öpüşmeler acımasızca yetersiz kalmaya başlamıştı. Çekimser, dokunulmaz, bakılmaz yerlere gidiyordu seyir. Adam ve kadın doğal bir sete takılmışlardı. Doğallığın ilkel inatçılığına. Demek bakiresin. Kadife pantolon giymişsin bakireliğine. Ne güzel. Bu yüzden mi kalçaların federe, memelerin ufacık? Gitme. Dur. Yalnızım. Ünlem işaretleri büyüyor içimin yanık aydınlığında. Gitme. En aptal şarkılardaki yalnızlık bu. Elim, şair sancılarım. Gidişin. Akşamdan akşama demlediğimiz sevda. Birbirinizi seviyorsunuz. Bunu anlıyorum. Hayır, anlamıyorum. Biri birine gel beraber bir olalım demiş. Biri yalnızmış biri gibi. Birbirleriyle bir olamayacaklarında birleşince fikirleri biri birine, onunla birlikteyiz, birbirimizi seviyorum demiş. Neden konuşmuyorsun insanlarla? Onlar benim arkadaşlarım diye bağırdı adam. İlk kavgadan son kavgaya giden yolun ortasında. Biz de mi çürüttük yoksa? Gittin. Arkana bakmadan. Benim arkana bakıp bakmayacağını düşündüğümü düşünerek. Farelerin bile kemirmekten usandığı film şeritlerindeki gibi. Beni bırakıp kimsesizliğin ülsel gecesine gittin. Onunla giyeceksin kadife pantolon gecelerini. Çoğunu anlatamadım seni sevmelerimin. Kadife pantolon giymiştin çünkü. Kalçaların federeydi. Memelerin ufacık, sıcaktı, güzeldi. Tarihlerden değili geçmiş zamandı. Geniş zamanlara sarkıyor şimdi yalnızlığımız. Adam bankta oturmaktan sıkılmıştı. Kadın karşılara bakmaktan. Adam banktan kalktı, kadın karşılara bakmaktan yorgun. İkisi de ayaktaydı şimdi. İkisi de ayakta oldukları halde insanlar telaşlıydılar. Kadın adama baktı. Tıpkı karşılara bakar gibi. Adam kadını süzdü bir an, bankta oturur gibi. Sonra yürüdü kadın karşılara. Adam başka, kadın karşılarda. Saatler zamanın herhangi bir yerinde sancı içinde. Yalnızlığın geniş zamanında adam, kadın ve saatler.